Arkadaşlar, arkadaşlar, sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Evet kıymetli öğrencilerimiz, malumunuz koronavirüsü sebebiyle ülkemizde çeşitli faaliyetlere ara verilmiş oldu. Gençlik merkezlerimiz de aynı şekilde virüs sebebiyle programlarına ara verdi. Şimdi bizler de sizlerin gönüllerine hitap edebilmek için uzaktan eğitim, Emin Eğitim UZEM başlığı altında eğitimlere başlıyoruz. Bu eğitimler içerisinde size karakter eğitimi konularını arz edeceğim. Bugünkü konumuz şefkatli ve merhametli olmak. Sevgili arkadaşlar, diyelim ki hesap günündeyiz ve ben cehennemlikler arasına katıldım. Tam cehenneme götürülürken belki benim için önemsiz bir amelim gelip cennete çeviriyor yolumu. Evet, küçük ve önemsiz bir amel. Var mı böyle bir ameliniz? Hiç düşündünüz mü? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir defasında sahabelerine şöyle anlatmış. Bir kadın evindeki kedisini aç bıraktığı için cehennemlik olduğu, kötülüklerle hayatı dolu olan bir adamın ise ayakkabısıyla susuzluktan dili dışarıya çıkmış bir köpeğe su verdiği için cennetliklerden olduğu bildirilmiş. Evet arkadaşlar, sıradan gözüken bir amel neden cennetlik eder adamı? Çünkü Rabbimiz merhametlidir. Kullarına karşı çok şefkatlidir, Rahmandır. İster ki bizler de onun şefkatli ve merhametli yani Rahman sıfatını tecelli ettirelim. Yunus Emre'nin bir sözü vardır. Yaratılanı sevdik, yaratandan ötürü. Bunu bilen ve bu düsturda yürüyen bir insan bir karıncayı nasıl incitir? Arkadaşına nasıl kötülük düşünür? Bir fakirden nasıl yüz çevirebilir? Bu şefkat ve merhamet insanın gönlüne, kalbinde bulunduğu müddetçe hiç kimseye zarar veremez. Yine bir gün bir deve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce inilti içerisinde gözyaşı dökmeye başlamış. Efendimiz aleyhissalatü vesselam hemen devenin sahibini bularak hiç Allah'tan korkmuyor musun? Neden bu deveye eziyet ediyorsun? Onu da Allah yaratmıştır. Merhametli ve şefkatli olmak bizlerin de görevidir diye buyurmuş. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ordusuyla beraber, 10.000 kişilik ordusuyla beraber Mekke'yi fethetmiş. O sırada şehre yakın bir yerde yavrulamış bir köpek görür. Hemen önlemini alır, başına bir asker dikerek ordunun o küçük yavrulara, o küçük köpek yavrularına zarar vermemesini ve sırf bu yüzden yönlerini değiştirmesini istemiş. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar şefkatli ve ne kadar merhametli bir vasfa sahip olduğunu görüyoruz. Kısa daha bahsedelim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, kendisi önceden Bursa kadısıydı. Daha talebeyken hocalarıyla beraber bir kıra çıkarlar. Kırda hocaları herkes gidip birer çiçek toplasın ve gelsin diyor. Akabinde herkes çiçekleri getiriyor. Kırdan dönüşü Hüdayi'yi hiç kimse göremiyor. 2-3 dakika aradan geçiyor ve Hüdayi Hazretleri elinde bir tane boynu kırık kuru bir çiçek getiriyor. Herkes ayıplıyor. Hocası bunun sebebini sorunca Hüdayi Hazretleri, efendim der, hangi çiçeğe elimi uzatsam Allah'ı zikreder buldum. Bundan dolayı da bu boynu kırık çiçek Allah'ı zikirden geri kalmıştı ve bundan dolayı onu size getirdim. Evet değerli kardeşlerim, bir Müslümanın en önemli vasfı şefkatli ve merhametli olmasıdır. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin buyruluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kız çocuklarına da ayrı bir saygı ve şefkati vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara karşı sevgisinde ve şefkatinde din ayrımı gözetmezdi. Medine'de bir Yahudinin çocuğu hastalanıyor ve Efendimiz bunun üzerine çocuğu ziyarete gidiyor. Ona Müslüman olması için telkinde bulunuyor. Babası, ailesi de yanında. Çocuk Müslüman olmak için babasından izin istiyor ve bunun üzerine Müslüman oluyor. Şöyle düşünmek gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya o çocuk Yahudi, ona gitmeyelim deseydi bugün o çocuk Müslüman olur muydu? Bir düşünelim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi olmasına rağmen ziyareti kabul edip gittikten sonra merhamet ve şefkat ile yaklaşmasaydı ya da o çocuk İslam'ı kabul edecek miydi? Bunu da ayrıca düşünmemiz gerekiyor. Velhasıl değerli kardeşlerimiz, hedef davranışlar olarak bugün biz şunları kendimize ders edinmeliyiz. Bugünkü konudan aldıklarımızdan hareketle şefkatli bir Müslüman, Allah'ın yarattığı bütün mahlukatlara karşı şefkat besler. 2. Şefkatin kaynağının Allahü Teala olduğunu bilir. 3. Kimsesiz ve muhtaç insanlara karşı şefkat ve acıma hissi duyar. Dördüncü olarak merhamet etmeyene merhamet olunmaz hadisince Allah'ın yarattığı tüm mahlukata karşı şefkatli olmayı bilir. Evet, şimdi günümüzün hadisi şerifini sizinle paylaşacağız. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Günümüzün ayeti, andolsun ki size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Cenab-ı Hak bizlere de bu şefkat ve merhamet hususunda kalplerimize yumuşaklık ihsan eylesin. Bizleri rızasından ayırmasın inşallah. Yemeğin bereketi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çok sevdiği dostlarıyla yemeğe oturdu. Herkes Bismillah diyerek yemeğe başladı. Bir mucize olarak yemek o kadar yenmesine rağmen hiç azalmıyordu. Sanki onlar yedikçe artıyordu. Az sonra yanlarına bir misafir geldi. Onu da sofraya buyur ettiler. Misafir yemeye başlayınca bu kez azaldığı görüldü. Bunun üzerine bir sahabe şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü, yemek başta azalmıyordu ama birdenbire azalmaya başladı. Acaba bunun sebebi nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdular ki, hepimiz yemeğe başlarken Bismillah dedik. Bu yüzden yemeğimiz bereketlendi. Sonra bir misafir geldi, yemeğe oturdu fakat besmele çekmeden yemeye başladı. Şeytan da onunla birlikte yedi. Bu yüzden de yemeğimizin bereketi azaldı buyurdular. Demek ki değerli kardeşlerim, Euzu Besmele'yi hayatımızın her alanında dilimizden eksik etmememiz gerekiyor.